Berke. İşte Ece Ayhan'ın hüküm giydiği suç var ve hapis yatıyor bu nedenle. Baktığınız zaman 8 ay yatarı varmış işte gördüğümüz zaman. Bir yıla yargılıyım abisi, olursa 8 ay yatacağız topu falan demiş. Ve işte 69'da hapiste. Bu iki mektup benim için şunun için önemli. Burada şey var. Bu mektuplar bu arada nereden? Onu da söyleyelim hemen. Hoşça Kal, Hoş Tilki adlı kitap var. İlhan Berke Ece Ayhan'ın mektupları Ece Ayhan'ın ölümünden sonra yayınlandı. Oradan bunlar. Burada benim için önemli olan şey, Ece Ayhan hapse giriyor ama bir şey fark etmiyor onun için. Yani burada da insan var, bir sürü film var diyor. Burası için diyor bir kitaplıktayım sanki diyor. Bir başkası insan kitaplığı diyebilir diyor. Ece Ayhan için çok fark etmiyor yani. İçerisi dışarısı kavramı. Yani öyle görüyorum ben bu iki mektuptaki havayı ya da içerideyken böyle düşünmüş diyebiliriz. Bu aslında en büyük paylaşımımız, yıllardır hani dile getirmediğimiz ama Ece Ayhan'ın hapishaneye girmesiyle işte kaymakamlık döneminde kaymakamlıktan el çektirilişi, devletteki dosyasının bulunmayışı ve orada yaşanan olaylara dair biz bulduk, çıkardık. Bu da işte Ece Ayhan'ın ölümünden 1-2 ay sonra Erdoğan Alkan tarafından, biliyorsunuz Verlaine kitaplarını çeviren Erdoğan Alkan ve oğlu var Tozan Alkan. Onun tarafından Varlık Yayın Evi'nde, Varlık dergisinde yayınlandı. Ece Ayhan'ın yaşadığı olaylara dair, çünkü Erdoğan Alkan da kaymakammış ve zaman zaman görüşüyorlarmış. İşte olaylar 66 ile 68 arasında yaşanmış. 69'da da